Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün zor bir deplasman olacağını maçtan önce zaten biliyorduk. Rizespor deplasmanları her zaman zor olan deplasmanlar. Ee, başlamaca Rizespor'u tebrik ediyorum. İyi bir takım kurmuşlar. Ee, bizim için önemli olan bugün galip gelmekti. Bu galibiyet geldiğimizden dolayı futbolcularımı tebrik ediyorum. Ee, ilk yarı yakaladığımız pozisyonlar var. Bunları değerlendiremedik. Ee, penaltıyı değerlendiremedik. Orada maç biraz e, döndü gibi. Moral biraz bozuldu futbolcularda. İkinci yarı rakibin yakaladığı bir pozisyonda attıkları bir gol vardı. E, ondan sonra bizim yakaladığımız pozisyonlar oldu. Onları değerlendirdik. E, iki bir galip geldik. Burada takımımı şey olarak ön plana çıkarmak istiyorum. Yakaladığımız pozisyonlar değerlendiremedik ilk yarı. Mağlup duruma düştük. O mağlubiyetten galip duruma gelebilmek çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Ee, bunu futbolcularımız bugün başardı. Fenerbahçe bunu başardı. Ee, futbolcuları te- tekrardan tebrik ediyorum. Gözüküyor ki lig bu sene bayağı e, çekişmeli geçecek. Ee, inşallah e, önümüzdeki haftalar üzerine koyarak e, devam ederiz.
Sorularınıza geçebiliriz. Kendimizi tanıtırsak sorarken buyurun.
Anadolu Ajansı Muhittin Sandıkçı. Hocam e, özellikle ikinci penaltı e, Valencia'ya yapılan hareket çok tartışıldı. E, Rizespor Başkanı'nın da bu yönde serzenişler oldu. Siz izleme pozisyonu fırsatı bulabildiniz mi? E, penaltı pozisyonlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben o pozisyonuna henüz bakmadım ama benim pozisyonumdan dışarıda, kulübeden gözüken pozisyonda e, Ener kafaya çıktığında topa vurmak istedi. Ama defans oyuncusu direkt dirseğiyle, eliyle yüzüne temas ediyor. E, o da ceza sahasında olduğundan dolayı penaltı oluyor. Kural böyle. E, ilk yarıda yine başka bir pozisyon oldu. Rakibin eline vurdu. Onu penaltı vermedi hakem. O da penaltıydı bence. O yüzden e, biz şu an burada ne konuşursak boş. Sonuçta hakemler sahada var var izleniyor ve ona göre kararını hakem o şekilde verdi. Adı yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum, düşünmüyorum.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ ol.
Evet, Erol Hoca flash alanında da aynı şeyi vurgulamıştı. Bu sezon çok zor geçecek dedi. Çaykur Rizespor iyi bir takım kurmuş. Çekişmeli bir sezon yaşayacağız dedi. Penaltı pozisyonu ile ilgili de Valencia'nın pozisyonunu izlemedim ama benim bulunduğum alandan penaltı gibi göründü dedi. Thomas Hoca da hazır, izleyelim.
Evet hocam, maçı <clears throat> Maça iyi, iyi başladık. Ee, oyun olarak top bizde kaldı. İyi pas da yaptı. İyi pozisyona girdik. bir sıfır öne geçtik. Maalesef iki sıfır yapsaydık direkten döndü. Orada maç, bit maç bitecek. Maalesef olmadı. bir bir e, maç dondu, bir bir oldu. Ve en az bir, e, bir puan hak ettik. Ama maalesef böyle hat, hakem hatalarda bizi çok üzüldü. Çok emek veriyoruz. Çok çalışıyoruz ama böyle hatalarda hakemler ileride inşallah olmaz. iki bir de kaybettik, uzulduk. İyi de oynadık, iyi pozisyona girdik. Ama inşallah toparlayacağız. Yeni gelen oyuncular, yeni transferler gelirken devam edeceğiz ve bu sene iyi bir Rize izleyeceğiz.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam özellikle ikinci penaltı çok tartışıldı. E, izleme fırsatı buldunuz mu?
Evet, e, baktım, gördüm.
Nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben de e, uzun yıllardır Türkiye'deyim, yirmi sene ama ben böyle bir penaltı görmedim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, tam da üzerine konuştuğumuz pozisyon için e, Çaykur Rizespor'un teknik direktörü Thomas Hoca yirmi yıldır Türkiye'deyim, böyle penaltı ben görmedim dedi. E, pozisyonla ilgili Mehmet Ayan'da kalmıştık. Mehmet Ayan, görüşünüzü merak ediyorum.
Ee, her penaltı verilmez, her penaltı alınabilir. Ee, benim defalarca seyrettim. Aklım, vicdanım penaltı olabileceğini söylüyor yüzde elli bir. Ama kalan yüzde kırk dokuzu ne diyeceksin? Valencia çok güzel e, hakemi o anda etkileyici hareketini yapmış. Yani her penaltı verilmez. Bazı penaltı alınır.
Penaltıyı göstermiş diyorsunuz.
İstermiş.
Evet. Hakem olsaydınız orada çalar mıydınız düdüğü?
Abi hakem olsam ben şaka mıyım, deli miyim? VAR'a giderim. Tereddüt eder, eder.
VAR'a gidersen çalarsın.
VAR'a giderim yani niye uğraşıyorsun abi? Yani niye?
Çalmazsan zaten var seni uyaracak. Git bir bak diyecek. Bakarsın.
VAR'a, VAR'a, VAR'a gidersen çalarsın.
Daha garanti alırsın işi rahat.
Ama mesela Evren Turan
Garanti al abi.
Daha garanti.
hakem olsa VAR'a gitse onu çalmaz düdüğü.
Ya bir dakika, bir dakika mügalatasını bırakalım.
Daha garanti.
Evren de gitse futbol oynamış bir adam.
O işi şimdi hemen kaynatmaya şimdi anladı ya penaltı olmadığını.
Hayır, Evren VAR hakemi olsa çağırmaz.
Her penaltı, her penaltı verilmez.
Orta hakem olsa çalmaz.
Tabii tabii. Çağırdı.
Şimdi bizim arkadaşımız bir çok güzel bir mesaj atmış.
Gerçekçi senin gibi değil.
Doğru. Onun üzerine tartışmak lazım. Diyor ki kol mu önce açılıyor ve kafa ona mı geliyor yoksa kol kafaya mı geliyor diye tartışma konusu bu olması lazım. Ama benim e, özgür kanaatim, ben buna penaltı verebilirim ama eğer elimde var gibi bilezik varsa gidip VAR'dan veririm ama Enner Valencia'nın da penaltıyı aldığını söylemezsem yanlış yapmış olurum.
Eksik kalır diyorsunuz.
Eksik kalır bence.
Reha Hocam?
Ya şimdi pozisyona baktığında Şimdi Moruzcuk ne yapıyor? Dirsek vuruyor mu? Veya şimdi kolunu açıp evrene doğru mesela bir arkadan getirip bir darbesi mi var? Yok.
Yok.
Şimdi elini açıyor normal şarj olarak. Ya bir, şimdi orada gelir dirsek atar veya elinle çok şiddetli vurur. Anlarım, derim ki penaltı. Nasıl az önce hatta programın devre arası söyledim ya. O Somutyo'nun dedim yaptığı hareket hatırlıyor musun?
Evet.
Penaltı dedim, hakem esas bunu da vermesi gerek. İlk yarı verdiği bir penaltı işte etki altında kaldı, var da kaldı, vermedi. Bu penaltı da mesela değil. Yani böyle şimdi penaltı penaltı gibi olmalı değil mi? Mesela burada vurur dirsek.
Bu da, bu da yeni çıktı abi. Bu da yeni çıktı abi. Penaltı penaltı gibi olmalı.
Şimdi e, mesela
Ya ne yeni çıktı? yirmi sene oldu Erman abi söyleyeli
Ha işte böyle böyle bir
evet.
bunları ya.
şey yok abi.
Yani şimdi eliyle vurur, eliyle vurur, dirseğiyle vurur.
Yedirmiş, yedirmiş. Alakası yok penaltıyla hocam.
Şimdi e, Valencia'da abartıyor, yere düşüyor ve de burada bana göre Arda kardeşler hatalı bir karar veriyor. Penaltı değil.
Değil. İki penaltı, iki penaltı değille geçiyoruz pozisyonu ama hani e, penaltının uygulanacağı, atışın kullanılacağı kalenin olduğu takımı tutuyor olsak mutlaka pozisyona kızabilirdik.
Bak şimdi, bak şimdi.
Yani Rizespor cephesinin tepkisi biraz buna tabii.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi ceza sahası içerisinde e, ben sana yavaş vurdum ya da hızlı vurdum. Bunun şeyi var mı? Karşılaştırması var mı?
Ölçüsü yok tabii.
İkisi de penaltı değil mi yani?
Penaltı.
İkisi de penaltı. Yani yavaş ha yavaş vurdun, hızlı vurdun diye bir şey yok.
Burada müdahale olmadığını söylemek mümkün değil.
Bir de abi penaltı penaltı olmalı, penaltı gibi olmalı falan diye penaltı gibi
Hayır. Bak Emre,
Ya
zaten yani.
Emre, Emre vurmuyor zaten.
hızlı vurursan düşersin. Bunda düşmezsin ki.
Emre devi, dediğin doğru.
Vurmuyor ki zaten.
Vurma, ben vurmadı zaten söyledim. Vurmanın doğru hızlı yavaş olmaz.
Hocam teması var.
Var, temas var.
Katılıyorum. Bak şimdi eliyle açıp şarj etmeye çalışıyor. Valencia vurmuyor.
Temas var.
Bak elini böyle getiriyor.
Vurmuyor.
Vursa dirseğinle vurur veya eliyle şöyle tersiyle vurur.
Abi penaltı olması için dirsek de olması gerekmiyor.
Hocam bir şey danışabilir Hocam bir şey danışabilir miyim?
Ya ya
Şurayla da vurulabilir.
Bir dakika bir dakika.
O tokat da atılabilir.
Hocam bir şey danışabilir miyim?
e, Emre sen penaltı dedin, doğrudur senin düşüncen.
Arkadaşımız
Benim düşüncem penaltı değil.
Hocam bir şey danışabilir miyim? Siz yıllardır o pozisyonlarda var olmuş bir adam olarak. Şimdi Sosa'nın ortasında arkadaşımın, benim arkadaşımın sorduğu soru gibi önce kol mu gidiyor, Valencia mı kafayı uzatıyor?
Kol, kol gidiyor canım.
Soru o olabilir. Oradan bakarsak belki daha sağlıklı bir süzme yapabiliriz.
Ya soru bir savunma oyuncusu olarak yani o kim yazdıysa bir de şuna bakmak gerekir.
Benim arkadaşım
Yani önce mi gidiyor sonra mı gidiyor? En önemli bir kere top oraya geliyor. Rakibini kontrol etsin de elini açıyor.
açıyor.
Elini açmak ayrı bak Mehmet. Elinle vurmak ayrı bir şey. Şimdi hiçbir teması yok. Elini açıyor. Rakibin pozisyonunu bozsun diye duruyor. Valencia'da burada penaltıyı, penaltıyı,
İşte aldı, aldı dediğim şey o.
Abi işte yalandan oraya çarpmış gibi yapıp atıyor kendini.
penaltıyı aldırıyor. Aynı.
Bunu bak.
Yalandan falan demeyin.
Penaltıyı da orada aldırıyor.
Penaltıyı alma abi. Sen de yapmış.
Rize şu an Rize kanı alıyor abi şu an. Adamlar gitti. İki puanı gitti. Yani anladın mı? Burada Erbakan bunu anlar. Yedirmiş abi orada. Hakem de yemiş. VAR'a da gitmemiş.
İki puanı mı gitti? Demek ki penaltısı ne olacaktı Fenerbahçe'nin?
Alakası yok. Alakası yok. Yani son dakikada burada bunu yapamazsın abi.
Demek ki penaltısı ne olacak Fenerbahçe'nin?
Rize'de bunu yapamazsın.
Ey Rizeli Emre Bol.
Hadi diyelim ki bu penaltı değil.
Rize'de bunu yapamazsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Sam, Samutya'nın, Samutya'nın.
Diyelim ki diyelim ki ikinizin dediği doğru.
Samut.
Bu pozisyon penaltı değil. Ne olacak diğer penaltı Fenerbahçe'nin? Samudi'nin pozisyonu.
O da penaltı abi. Ne ona
Onu söyledik,
E tamam
da söyledik zaten.
penaltı dedik ya.
bir şey söyleyeceğim. Yani Rize'nin iki puanı gitti diyorsun. Fenerbahçe'nin iki puanı gitmesini yeğlerdin.
Ama son saniyede olan oldu. O zaman maçın bir süresi vardı.
Hayır hayır.
Çevirebilirdi. Bu son işte
Ya ne
Ama bir şey
bitirdi.
alakası var?
ama bir şey söyleyeyim mi?
Çevirebilirdin, çeviremezdin. Buradan da çevirirsin çevirsen.
Maç sıfır sıfırda o zaman Evren. Emre onu söylüyor.
Burada da on dakika var.
Bak şimdi.
Burada da on dakika var.
Maç ilk yarıydı sıfır sıfır. Fenerbahçe bir sıfır içeri girecekti. İkinci yarı daha risk alan öne çıkan bir Rize olacaktı. Maç iki sıfır üç sıfır olabilirdi. Ha, olmayabilir. Rizespor geriden gelip de futbol bu garantisi yok.
Burada da son saniye falan değil.
Rizespor da geriden gelip iki bir üç bir de kazanabilirdi ama Fenerbahçe ilk yarı mesela sıfır sıfır iken o penaltıyı Samutya'nın verseydi bir sıfır.
Son saniye falan değil pozisyon ha.
Yani penaltıyı da atsaydı tabii. Yani Gökhan yine de kurtarabilir ama penaltıyı vermesi
seksen beşinci dakika.
Son dakika ya, son dakikalar.
gerekir.
Son dakika değil, seksen on dakika oynandı.
Ya bu penaltının yakından uzaktan alakası yok. Benim kendi düşüncem.
Bundan sonra on dakika oynandı.
Hiç göreceğiz. Bundan sonra maçlarda göreceğiz ben.
Sen madem, sen madem, sen bu kadar Rizelisin demek ki.
Galatasaray'a falan böyle bir şey yapıldı göreceğim. Bak. İyi izleyin Emre'yi. İyi izleyin işte bak. İyi izleyin.
Sen bu kadar Rizelisin demek ki Galatasaray'ın şampiyon olduğu sene Rize'deki maçı hatırlıyor musun?
He.
Evren,
Sen Rizelisin sen.
Ha?
Evren,
Rizeliler bak.
Çok seviyorsun ya Rize'nin hakkı yenildi falan diyorsun.
He.
O
Evren.
Bak Rize.
zaman konuştun mu Rize?